Hak ile vücut buldu zamanı zaman içinde.
Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilmişse, şüphesiz ona çokça hayır verilmiş demektir. Bunu ancak akıl sahipleri anlar.
O hayırdır. Mutlak hayır olan, varlığın iyiliğini istemede eşi benzeri olmayan, iyiliklerin kaynağı, bütün yararların öznesi, varlığın ve ondan edinilen faydanın tek sahibi olan, o hayırdır.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma.
İlgi ve yönelişlerimizi, her türlü muhattabiyetimizi lehimize çevirip hayra kalbeden Allah'ım, sağlıkları, sıhhatleri, şanları ve şerefleri elleriyle sunarak hayır işleyip dileyeni alametiyle yükselten Allah'ım.
Sararıp soldum döndüm hazanım.
Varlığın istenmezlerini dahi Adem'e hayır kılandır Allah. Olmuş olan ne var ise hayır ile sonuçlandırandır Allah. Şeylerin varoluş şeklini koruyup gözetlemeyi hayır olarak işaretleyip bozunuma şer diyendir Allah.
İlahi bülbülü gülden ayırma.
Güzel bir söz ve af, peşinden eziyetle gelen bir sadakadan daha hayırlıdır. Allah zengindir, şefkatlidir.
Duygu ile vicdanımı aklımla mutabık kıldırandır Allah. Her şeyin natural haline iyilik zerk etmiş olandır Allah. Varlığı mülkiyet olarak göreni şaşılaştırıp dururken, basiretle bakan göze güzelliği, güzeli gördürendir Allah. Ya Allah, Ya Hayr, Ya İlah. Her şeyin hayrını isteyip, hayrı yön tayin eden Rabbimsin. Sana geldim, sen bilirsin. İyi ve güzeli dileyip, başkasıyla paylaşabilmeyi. Makam, şöhret ve serveti dahi kullanımına göre hayır eyleyebilmeyi. Erdemli bir nazar ile kötülüğü engelleyebilmeyi, hazperestlikten uzakta hayrıma yönelebilmeyi, faydalı olanı dileyip şerrin acziyet olduğunu sezmeyi, o şerre kaynak olan şeytandan sana sığınabilmeyi, bütün olumsuzlukları sabr ile karşılayabilmeyi, ne yaşarsam sükunetle ve dahi esenlik ile senden misafir görmeyi, her şeyi hakla yarattığını bilip karamsarlığı yenmeyi, ayırt edenlerden olup hayrınla yeniden doğabilmeyi, her daim hayrı seçen ihtiyarlardan olabilmeyi diliyorum. Diler misin?
Her nefis ölümü tadıcıdır. Bir imtihan olarak sizi iyilik ve kötülükle deneriz. Sonunda bize döndürüleceksiniz.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma, beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi.